Samsun'da kavşakta iki otomobilin çarpıştığı trafik kazasında iki kişi yaralandı. Samsun'un Çarşamba ilçesi Costal Kavşağı'nda Mehmet İpek'in kullandığı otomobil, Samsun'dan Çarşamba istikametine seyir halindeyken direksiyon hakimiyetini kaybederek refüjdeki bordür taşlarına çarptı. Takla atan otomobil önünde seyreden ve kavşakta dönüş yapmak isteyen Ayhan Tokgöz yönetimindeki Alman plakalı otomobile sol yan kısmından çarptı. Kazada yabancı plakalı araç savrulurken refüje çıkan otomobil ise takla atıp ters döndü. Kazada yaralanan Mutlu Şahin ve Belgin Tokgöz ambulansla Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ayakta alacağınız var mı şu anda?
Abla şu teyzem var, gitmeyeceğim. Emre abi gel.
Yola dikkat eder misiniz? Geçmeyin.